Funk Accelerator.
Sert. İşte onları. Ay! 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 Bir tane daha diz soldan. Ay! Ay!
Saç tarzın harika olmuş.
Her zaman öyle.
Şimdi Umut Başar Karabulut maça çıkacak. Düşüncelerini alacağız.
Dövüşmeye geldik, dövüşeceğiz.
Funk Accelerator.
Ankara Fetih Fight Team Abdülkadir Şahin'in öğrencisi Umut Başar Karabulut.
Bass. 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 Back again. Bass. Back again. Bass. Bass. Back again. Back again. Bass. Bass. Back again.
Hazır mısın? Hadi güzel dövüş. Ben otururum kardeşim. Al bir tane sandalye oğlum şurada. Yok. Sana kardeşim ayakta senin dövüşün. Tamam, sıkıntı yok. Umut baştan baştan bir ezikle Umut. Baştan biraz ezikle, ondan sonra oyunu kur. Bir, bir, bir iki sertle başla, ondan sonra. Sert başla, sert. Aynen. Güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Suratına bas biraz.
Suratına bas, elini bas, bas, bas surata. Soldan, soldan, soldan. Aferin, güzeldi. Umut sert, sert. Çek, çek, çek. Pozisyon alma, çek, çek. Pozisyon alma, çek. Çek, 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 çek. Umut, clinch'e girer girmez diz atıyorsun. Pozisyon almaya çalışma. Aferin. Aferin. Bas aşağı suratını. Umut, her tekmeni tutmaya çalışıyor. Sağ tekme sağ yumruk yap, sert. Sağ tekme sağ yumruk yap, sert. Tekmeni tutmaya çalışıyor, kullan. Bak tutturma işte onları. Bir tane sürpriz yap kafaya. Aferin. Ay. Umut. Umut. High kick bir tane sürpriz. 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 Gelişine. Bir buçuk dakika dövüşülüyor. Tamam. Birazcık daha birazcık daha şey dövüşmen lazım. Okey, dur içeri. Derin nefes al. Bak. Yap bakayım. Biraz da baskılı dövüş. Bir buçuk dakikaymış. Bak her sağ tekmeni tutmaya çalışıyor. Ve şunu şöyle attın ya buradan, anladın mı? Hepsini tutmaya çalışıyor çünkü her türlü yatıracağım bir çocuk. Bir tane de ben söylemeden back fist yap. Ya da elbow dönen. Her türlü yatırırsın. Bu round artık yüz arkadaşlık bitti buraya kadar. Derin nefes al. Hazır. Bir tane bağır. Ah. Ah. Umut. Sen başlıyorsun. Presli, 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 presli. Presli. Aferin. Çek. Ay, aferin. Ay. Soldan, soldan. Güzel, gayet güzel. Bir buçuk olmaya yakın söyle. Umut haydi sağ tekmeni göster, oradan bir oyun kur. Aferin. Çek soldan çek. Pozisyon bekliyorum, bekleme. Bak güzel tuttun, gayet iyi. Umut haydi Umut. Umut aç bir aç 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 haydi boks, önce boks, önce boks, önce boks. Gir boksunu. Ay bir daha bir daha bir daha bir daha. İçerideyken bir dirsek yap. İçerideyken bir dirsek yap. Bir dönen yap ya bir tane.
Boksa geldin mi low kes, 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 kes. Ay, aferin, ay, işte bu. Boks, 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 boks. Kaçma, geri yok, geri yok, geri yok. Al, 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 al. Alttan bir tane süpür öyle düzelt. Hadi, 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 hadi biraz sert bir gir ya. Girmiyorsun şu an. Umut, at pres oğlum. Ay, çek, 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 çek. Artık açılman lazım yani. İyi gidiyorsun, çocukta bir şey yok şu an, maç ortada. Ya alıyor bile olabilir. Öyle rahat takılma yani. Tamam mı? Azıcık rahat ol. Bak şöyle çocuk boks giriyor ya sürekli. Alttan low box low. Anladın mı? Ya da tekme yapmıyor. Kombinasyon yapmıyor. Tekte kalıyor. Vurayım hemen gireyim. Girme kılınca. Okey. Kılınca takma kafa. İlle tay yapacağım diye kasma. Kickbox'u döv ama döv. Dövmüyorsun. Tuttun. Çocuğu tutuyorsun. Mesela açı alıyorsun dıştan. Onu yapacağına iki tane tık tık kısadan iki tane vur. Anladın mı? E, zaman kaybetme. Puan topla. Nakavtla bitmiyor sonra. Tamam. Dişlini ver. Haydi bak şu roundu al. Bas. Umut haydi presli sen başlıyorsun direkt. Az bağırmama ya. Ey oy. Sen basıyorsun. Haydi aferin. Ay! Aferin. Bas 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 bas. Ay! Ay! Aferin. Hadi Umut. Ay! Ay! Çek çek çek. Ay! Aferin, bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Ay! Umut aferin oğlum. Umut haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Ay! Ay! Umut! Umut tip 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 surata tip surata tip. Oyna oyna sen gitme, bekleme bekleme, sen yap presi, sen yap. Yap presini. Yap ay! Yap pres, kesme. Kay! Hadi oğlum. Umut. Umut aferin oğlum. Kaldır elleri. Umut adım alarak zıpla, adım alarak zıpla, adım alarak. Sağ adım alarak. Ay! Ay! Çek dizini soldan. Umut gelişine on beş saniye var. Gelişine zıplayarak bir tane diz vur. Gelişine. Git üstüne, sen git, sen git, sen git. Ay! Dizli surata, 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 surata. Ay! Çek dizi. Ay! Bir tane daha diz soldan. Ay! Ay! Stop. Aferin.
Anti-Fight YouTube kanalında canlı yayındayız. Hocam
Hemen, hemen eli kalksın verelim.
Anti Fight'ta da bütün organizasyonu sonuna kadar izleyebileceksiniz.
Geçebilir miyim? Hocam tabii ki.
Ve karşılaşmanın kazananı Fetih Fight Umut Başar Karabulut. Mavi köşe madalyalar için Abdülkadir Şahin hocamı davet ediyorum. Sporcularımızın madalyalarını takmak için sevgili Abdülkadir hocam geliyor.